Kesin bir şey oldu. Telefonu da burada. Kuzgun'un bu işte bir parmağı olabilir mi? Bak insan gibi gelip sordum uyur. Elinden geleni ardına koyma. Başka çare bırakmadın zaten. Sen şimdi git bu olayı bir Yarın senle bu saatlerde evli olacağız. O kadar. Hadi eyvallah. Kuzgun. Onunla evlenmeye mecbur kalayım diye yaptı. O yaptı kesin. Kuzgun cebeci icazet almaya aday. Eğer kendisine verilen görevi başarabilirse. Berham adı var. Kuzgun'u seninle evlendirerek korumaya alıyor. Seninle evlendirerek Kuzgun'a masada yer açıyor. Seni kuzguna mecbur ediyor Dila. Sakın oyuna gelme. Bak ben Ali'yi bulacağım. Ama tehdidine boyun eğme. Panikle kabul etme. Dila bana bak. Dila anladın mı? Benden haber almadan sakın kuzgunun şantajına gelme. Sana atlasın üstüne söz veriyorum. Ali'yi sağ salim sana getireceğim hiç kimse seni istemediğin bir evliliğe mecbur edemez. Ne kuzgun ne Behram adı var. Sakın kuzgunla evlenme Dila. Evlenmeyeceğim Bora. Zaten evlenmeyeceğim. Ali'yi bulacağım. Bana güven. Evdekileri sen sakinleştirir misin lütfen? Ne bileyim, Ali'nin limanda bir işi çıkmış. Telefonu çekmiyor falan dersin olur mu? Tamam. Hallederim ben. Merak etme. Şifresini hallet. Bir bakalım son arayanlar kimlermiş? İstanbul'un altını üstüne getirin Teo. Gerekirse bütün binaları, sokakları, evleri tek tek arayın. Bana Ali'yi sağ salim getir Teo. Tamam, bana geldi. Beni abimle mi mecbur edeceksin? Kolaydı o var Seninle asla evlenmeyeceğim Kuzgun. Amma büyüttün ha. Alt tarafı abin için kıytırık bir imza atacaksın o kadar. Kağıt üstünde yalandan bir evlilik olacak. Merak etme. Neticede Rıfat'ın kızısın. İstesen de karım olamazsın. Senden nefret ediyorum. İlgilenmiyorum. Yarın Yıldırım nikahıyla evleneceğiz. Yoksa? Yoksa ne olur? Ali ölür. Dünyada bir çamurdan kurtulur. Bana bak. Eğer abime zarar verirsen... Ne yaparsın? Öldürür müsün beni? Eğer ona zarar verirsen, yemin ediyorum kuzgun her şeyi yapabilirim. Olur olur yaparsın. Yarın sabah dokuza kadar müle sana. Git bir posta ara abini. Komodunu kaybedince gel. Şu formaliteyi teşhir halledelim. Başaramayacaksın. Fazla önemsiyorsun kendine. Ben de çok meraklı değilim. Olsaydım çoktan evlenmiştik. Babanı cezaevine göndermekten daha kolaydı. Ben istemedikçe bana zarar veremezsin. Anla artık. Sen söylersin... ...ben yaparım. Abdullah. Bak elli tane işim var. Abini arayacaksın, bulamayacaksın, sonra kara kara düşüneceksin falan bir sürü iş hadi. <laughs> Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum kuzgun. Söylemiştin. Seni sevdiğim için kalbimden de nefret ediyorum. Duydun mu beni? Kalbimden nefret ediyorum. Bağırma sesin kısılacak. Yarın evet derken lazım. Bu söylediklerini teker teker ödeteceğim sana. Teker teker çekil önümden. Dilâ. Şimdi o oh olsun diyor musun Meryem teyze? Emin ol. Kuzgun'a rağmen onu korumak için her şeyi yaptım. Her şeyi. Ama oğlunun babamdan bir farkı yok haberin olsun. Ne ne söylüyorsun sen? Eğer Kuzgun onunla evlenmezsem abimi öldürecek. Sırf o rezil dünyaya giriş bileti alabilmek için. Bu savaşı ben başlatmadım. Sorumlusu da ben değilim. Ya 20 yıl önce çocuktum ben. Bak yine zorunda bırakılıyorum. Ben hep sevdiklerimden vuruluyorum Meryem teyze. Beni hep sevdiklerimden vuruyorlar.